Arkadaşlar biliyorsunuz yakında Japonya'ya gidiyoruz bir sıkıntı olmazsa. Bu konuyla ilgili işte figürlerimi falan satışa koymuştum dolapta. Hepinize teşekkür ediyorum çünkü neredeyse hepsi satıldı. Yani bir iki tane bir şey kaldı ve teknolojik aletler kaldı. Kameram, bilgisayarım ve işte D J I Osmo gibi aksiyon kamerası falan onlar kaldı. Onları da satıyorum arkadaşlar. Hani ilgileniyorsanız bunları almakla ilgili dolap linki var. Oradan gidip alabilirsiniz. Dolapla ilgili bazı sıkıntılar vardı. Onları çözdük. İşte birçok kişiye figürleri kargoladık, gönderdik falan filan. Bazılarını elden verdim yakında olanlara. Çoğunu vermiş oldum. Şimdi Japonya işiyle alakalı çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili şöyle bir şey var. Salı günü işte vize ve pasaport işlemleri falan filan için e, gerekli yerlere gideceğiz. O yüzden hani tam olarak bir şey olmadan şey yapmak istemiyorum. Salı günü daha detaylı bir video hazırlarım. Çarşamba, perşembe günü gelir. Yani bu vizedir, pasaporttur o işlemleri hallederken zaten e, sizlere sürekli video çekeceğim. Videoları da arkadaşlar Japon Tozu diye bir kanalımız var biliyorsunuz. Yani şu an bu shorts videosunu iki kanalda atıyorum ama genelde bu Japonya ile ilgili videoları ben Japon Tozu kanalına atıyorum. Zaten Japonya'ya gittikten sonra da Japon Tozu kanalımıza da video atmaya devam edeceğim. Oradan işte vlogdur, kutu açılışlarıdır, gezmedir, tozmadır falan filan. Yani herhangi bir sıkıntı olmasa ki şu anda bir sıkıntımız yok görünüyor yani. Japonya'ya gidiyoruz. Yani bunu cidden çok mutluyum yani. Çok mutluyum çünkü çok fazla kişi gidemezsin, yapamazsın, olmaz, şu şöyle böyle falan filan diye. Hani gerek yardım amaçlı, gerek de direkt hate amaçlı kötü yorumlar, kötü şeyler yani keyif kıracak şeyler söylemişti. Hani nasıl gidiyoruz, ne yapıyoruz bunları dediğim gibi hani Japon Tozu kanalımızda uzun uzun anlatmaya çalışacağım daha sonra. Bu da böyle yani. Merak ediyorsanız o kanalı takip edin. Benden figür veya dediğim gibi bilgisayarımı, işte ne bileyim fotoğraf makinemi falan filan almak istiyorsanız da gene Japon Tozu diye dolapta şeyim var, e, hesabım var. Linkleri aşağı koyuyorum işte açıklamaları falan filan. Oradan gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Son bir iki tane figür kaldı. Hani figürleri ben sonradan almak istiyordum, satılmış falan filan diye üzülen arkadaşlar var. Maalesef hepsi satıldı arkadaşlar. Dediğim gibi bir iki tane kaldı. Kilotlu çoraplı figürlerden arkadaşlar onlar çok özel biliyorsunuz. Çok az kaldı. Hani onlardan bayağı vardı. Son iki tane veya üç tane kalmış olması lazım. Yani daha doğrusu iki tane ilan kalmış olması lazım. Onları da e, istiyorsanız alabilirsiniz yani söylemiş olayım. Görüşmek üzere. Japonya videoları için çok heyecanlıyım arkadaşlar.